Arkadaşlar bugün 10 Kasım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seneyi devriyesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk özellikle Kurtuluş Savaşı ve onun öncesinde Çanakkale'de, Trablusgarp'ta birçok cephede bu millet adına görev yapmış, vazife yapmış, savaşmış. Ardından da işgal altındaki ülkenin tekrar özgürlüğe kavuşması adına bir milli mücadele başlatmış. O milli mücadelenin başındaki isim Mustafa Kemal Paşa. Hem ona hem de bütün o mücadeleyi veren şehitlerimize, gazilerimize rahmet diliyoruz. Onun yanında onlara hürmetimizi, onlara vefamızı hiçbir zaman eksik etmiyoruz. Sonrasındaki özellikle 1923-24'ten sonra bu coğrafyada, bu millete uygulanan bazı hamleler, bazı uygulamaları ne o dönemde insanlar kabul etti ne de biz bu dönemde bunu öğrendiğimizde bunu kabul etmemiz imkansız. Ve bunun karşılığında da itirazımızı yapıyor, tezlerimizi ortaya koyuyor ve orada hakkaniyetli bir şekilde o tarihi okumaya gayret ediyoruz. Ama ne hikmetse birileri bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk üzerinden o zorbalığını, o baskıcılığını devam ettirmeye gayret ediyor. Uzun dönemdir bakın bu ülkede ne zaman darbe yapılmışsa, ne zaman bu milletin evlatları dar ağacına çıkarılmışsa, ne zaman bu ülkede dine saldırı olmuşsa önde hep birileri Mustafa Kemal Atatürk ismini kullandı. Bütün darbe metinlerine bakın. Bütün darbelerde hepsi Mustafa Kemal'in ilke ve inkılaplarını, onun işte şahsiyetini, onun emanetini koruma, böyle cümleler kurarlar. Çünkü bu ülkede en rahat hareket etme alanı Atatürk duyarı kasmaktır. Şimdi geriye dönük ne oluyor ne bitiyor ondan ziyade şu 2-3 ayın içerisinde yaşadığımız bir mevzu vardı. Belki hatırlarsınız onu. Disney Plus bir Atatürk filmi yapmaya karar verdi. Ardından da o filmi siparişini verdi, yaptırdı. Tam onu kendi platformlarında yayınlayacak, bütün dünyadaki platformlarında. Bunu tam yayınlayacakken o dönemde Ermeni diasporası dünyada algı oluşturmak için, mağduriyet oluşturmak için aynı İsraillilerin yaptığı gibi birilerini etki altına almaya çalışıyorlar ve bunda da başarılı oldular. Disney Plus Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı yaptığı sinema filmini kendi platformlarında yayınlamayacağını duyurdu. Bunun üzerine Türkiye'de herkes ayağa kalktı. Şu anlamda herkes ayağa kalktı. İki şey dedi bu millet. Bir, Mustafa Kemal Atatürk üzerinden koca bir milleti siz soykırımcı olarak ilan edemezsiniz. Bunu söyledi millet.
İkinci olarak millet dedi ki uzun dönemdir bu coğrafyada her olay olduğunda, en ufak bir böyle siyasi bir hareketlenme olduğunda bazıları var, onlar ön plana çıkıyor ve Atatürk duyarı kasıyorlardı. Şimdi Atatürk'e aleni bir saldırı var ve Atatürk üzerinden koca bir devlet ve koca bir millet soykırımcı olarak itham ediliyor ve yıllardır Atatürk propagandası yapan, Atatürk üzerinden duyar kasan, her hamlesinde Atatürk posteriyle poz veren kişiler deve kuşu gibi kafalarını kuma soktular. Seslerini çıkaramadılar. Kendilerine mikrofon uzatılınca o mikrofondan kaçtılar. Ardından da bir şekilde gündemi değiştirmek gerekiyor diye mücadele ettiler. Ama gündemi değiştiremeyince bu sefer Disney bir açıklama yaptı. Dedi ki biz platformumuzda yayınlamıyoruz ama bunu 29 Ekim akşamında biz bunu Fox TV'de, televizyonda yayınlayacağız. Ama sadece Türkiye'de. Onun üzerine 29 Ekim'de bol reklamlı, bol paralı bir yayın kuşağı hazırladılar. Yarım saat Atatürk filminden estanteneler gösterdiler. Bir saatte reklam yaptılar. Atatürk reklamı yaptılar. Cukkayı da aldılar. Ondan sonra da dediler ki sinemaya. Şimdi o dönemde kalkıp konuşan birisi vardı. Fatih Altaylı. Fatih Altaylı'nın Disney ile olan ilişkisini artık Türkiye'de herkes biliyor. Eşinin Disney ile olan ilişkilerini biliyor. Ve bu oyuncu, sanatçı, sepetçi tayfası ve bu Fatih Altaylı gibi tiplerin aslında Atatürk'le bir muhabbetinin olmadığını, Atatürk'e karşı bir sevgi beslemediklerini biz bu dönemde gördük. Şimdi aynı Fatih Altaylı bütün milletin gözünün içine baka baka bu milleti veyahut da kendisinin o paylaşımını görecek olan insanları aptal yerine koymaya çalışarak bir açıklama yaptı bugün. Ne dedi Fatih Altaylı bize? Dedi ki bugün içerisinde bir nebze insanlık, bir damla vatan sevgisi, bir katre vefa duygusu olan herkes ama herkes Atatürk'ün aziz hatırasını saygıyla anıyor. Bir kurum hariç Diyanet İşleri Başkanlığı, Ali Erbaş'ın başında olduğu Diyanet amacının ne olduğu çok açık. Bölücülük yapmaya çalışıyor, iktidarı yıpratmayı amaçlıyor. Bir ulusal kahramanı aramızdan fiziki ayrılışının yıl dönümünde, üstelik de Cuma gününe denk gelmişken Cuma hutbesinde tek kelimeyle bile olsa anmanın başka bir gerekçesi olamaz diyor. Ali Erbaş bu ülke için büyük tehlikedir. Fatih Altaylı'nın derdi Ali Erbaş, Mali Erbaş değil. Mevzuyu iyi anlamak lazım. Sözün hani o görünenin arkasındaki amacı, zihniyeti iyi anlamak lazım. Fatih Altaylı burada ne Diyanet'e, ne Diyanet İşleri Başkanı'na falan muhabbeti yok onun. Ne Diyanet İşleri Başkanı'na ne de Diyanet ekibine bir şey söylemiyor aslında.
Direkt Müslümanlara bir laf söyleyemediği için bunu hani bilardoda vardır ya, banttan oynuyor. Diyanet üstünden bu millete sopa gösteriyor. Kanında bilmem şu kadar zerre olan, yok bilmem işte vatan sevgisi olan, vefa olan, şu olan, bu olan Atatürk'ün aziz hatırasına saygı duyacak. Peki Fatih Altaylı, sen Disney Plus Atatürk'e aleni bir şekilde soykırımcı derken senin kanında bir damla vatan sevgisi yok muydu? He? Şimdi bir burası. İkinci nokta şurası. Arkadaş, biz cuma namazına Allah'ın emri olduğu için gidiyoruz. Ve cuma namazındaki o toplanmamız, o hutbeler, o okunan dualar İslami dairenin içerisinde yapılan çalışmalardır. Dua ediyoruz, namaz kılıyoruz ama bu ülkede cuma namazıyla uzaktan yakından alakası olmayan tipler bizim cuma namazında neyi okuyacağımızı, kime dua edeceğimizi, kimin adını anacağımız konusunda bize görev listesi veriyor. Bak şunu şunu yapacaksın, bunu bunu yapacaksın. Cuma namazı Müslümanların bir iç toplantısıdır. İç meselesidir. Ve bu iç toplantıda konuşulanlar, bu iç toplantıda ortaya koyulan irade dışarıdakileri etkilemez, ilgilendirmez de. Bugün Cumhurbaşkanımızın söylemiş olduğu şu cümle çok kıymetli ve çok önemli. Diyor ki Cumhurbaşkanımız, Türkiye dün gardırop Atatürkçüleri, bugün de sosyal medya Atatürkçüleri olarak ifade edebileceğimiz kesimden çok çekmiştir. Çok nokta atışı bir çalışma. Gardırop Atatürkçülüğüyle şimdi yeni dönemde sosyal medya Atatürkçülüğü, bu ikisini kullanandan bu millet, ülkemiz, insanımız illallah demiştir, çok çekmiştir. Atatürk'ü sevebilirsin, ona muhabbet besleyebilirsin. Hayatında onu belli noktalara yerleştirebilirsin. Dövmesini yapabilirsin, bayrağını asabilirsin. Efendime söyleyeyim, arabana sticker olarak yapıştırabilirsin, edebilirsin. Onda yana problem yok. Kimsenin de böyle bir şey yaptığı için birine bir şey dediğini ben bu yaşıma kadar da görmedim. Ama bu ülkede ısrarla birileri sen zorla bunu seveceksin, sen zorla bunu anacaksın, sen şunu yapmak zorundasın diye kendinde bir hak görüyor. Ve bunu da öyle sana izahatla falan uğraşmıyor. Direkt cümlenin başında sana küfrederek, sana vatan haini diyerek, sana vefasız diyerek, sana şerefsiz diyerek akla gelen bütün hakaretleri, küfürleri ettikten sonra altında da bu küfürleri sana niçin ettiğini yazıyor insanlar. İşte bu sosyal medya Atatürkçüleri, dünün gardırop Atatürkçüleri, bugünün sosyal medya Atatürkçüleri. Yarın neyle karşılaşacağız bilmiyorum. Ama bu ülkede bu millet artık bu Atatürk üzerinden duyar kasan ve zerre samimiyeti olmayan insanların sözlerini kale almıyor. Mesela Diyanete bölücü diyorsun. Diyanet'in bugünkü mesajına bakar mısın?
Diyanet bugün sabahleyin saat 8.11'de bir tweet attı. Devlet kurumu olduğu için ve o devlet kurumu vazifesini de yerine getirdi. Bu ülkenin kurucu liderine, ilk cumhurbaşkanına Mustafa Kemal Paşa'ya taziyelerini bildiren bir paylaşım yaptı. Ama Fatih Altaylı bununla doymuyor. Mutlu olmuyorlar bununla. Ya bu ne ya? Sen alacaksın Cuma hutbesinde İnnallâhe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita diye okurken ayeti, o ayeti alacaksın, bağlayacaksın Mustafa Kemal'e 10 Kasım'a. O zaman mutlu olacak Fatih Altaylı. O zaman da olur mu bilmiyorum. O zaman da başka bir vazife verir bize. Mesela Ramazan orucunu da Mustafa Kemal Atatürk'e göre tutmamız lazım. Değil mi? Mesela Ramazan orucuna da sabah saat 9'u 5 geçe başlayabiliriz. Veyahut da imsakta başlayıp 9'u 5 geçe kesebiliriz. Böyle bir zihniyetleri var bunların. Onun için her daim söylüyorum. 5816'lı Mustafa Kemal Atatürk'ü koruma kanunu bu ülkede Atatürk üzerinden duyar kasanlara karşı kullanılması lazım. Mustafa Kemal Atatürk üzerinden piyasa yapan, duyar kasan, oradan iş bitiren, yediği haltları örtmek için Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini, ismini kullanan kim varsa 5816'lı Mustafa Kemal Atatürk'ü koruma kanunu onlara karşı kullanılması lazım. Mustafa Kemal Atatürk'ü seveceksin diye bir kanun yok. Mustafa Kemal Atatürk'e saldırırsan, hakaret edersen, onu kullanırsan, onun üzerinden bir şeyler yaparsan o zaman 5816'lı kanun devreye girer. Onun için bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk üzerinden siyaset yapan, ticaret yapan, gemisini yürüten, kendine kitle oluşturmak için duyar kasan, kendi yediği haltları örtmek için Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini kullananlara karşı 5816'lı Mustafa Kemal Atatürk'ü koruma kanunu devreye girmesi lazım. Bu kanunu Adnan Menderes çıkardı. 1952'de Demokrat Parti döneminde çıktı 5816 ve 5816 Atatürk'ü CHP'lilerden ve solculardan korumak için çıkarılmıştır. O dönemde iktidarı kaybeden CHP Mustafa Kemal Atatürk büstlerine saldırıyor. Şehirlerde işte eylemler yaptırıyor. Atatürk üzerinden böyle provokatif olaylar yapılıyor. Selanik'teki işte Mustafa Kemal Atatürk'ün evi yakılıyor. O dönemde bütün dertleri Atatürk üzerinden orduyu, askerleri ayağa kaldırmak ve Demokrat Parti'yi, milletin oy vererek iktidara getirdiği Demokrat Parti'yi ve Adnan Menderes'i alaşağı etmekti. Bu ortamı oluşturabilmek için de en iyi kullandıkları alan Mustafa Kemal Atatürk alanıydı. İşte Adnan Menderes o alanı kapatmak için 1952'de 5816'lı Atatürk'ü Koruma Kanunu'nu getirdi. Atatürk'ü Koruma Kanunu o dönemde CHP'lilere karşı Atatürk'ü kullanmaya çalışan, Atatürk üzerinden darbe ortamı hazırlamaya çalışan solculara ve o Kemalistlere karşı Adnan Menderes'in çıkardığı bir kanundur. Aynı şekilde o dönemde o kanun hangi düşünceyle, hangi olguyla çıktıysa bugün de aynı şekilde 5816'lı Mustafa Kemal Atatürk'ü koruma kanunu Fatih Altaylı gibi ve aynı onun gibi hareket eden ve Mustafa Kemal Atatürk'ü siyaseten, ticareten ve network oluşturmak için kullananlara karşı devreye sokmak gerekiyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Ona sus, buna sus, ne kadar güzel.